Direkt ben ufak bir soru cevap yapacağım. Yani sorularınızı cevaplayacağım. He, yarın tabii eğer toplu olursa yaparım. Dur. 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 Bekleyin. Bekleyin. Clash Royale'e başlayacağım. Sence güzel oyun mu? Ben hiç oynamadım. Videolarını da izlemedim. Ama sen ya videolarını izle ya indir biraz oyna. Beğenirsen yani şey edersin. Abdülrezzak kuyuya düş. Bunu okumayacağım bile kurtarırım. <laughs> Nerelisin? Sinop Ayancıklıyım. Su içmeyi unutmaz mısın? Bazen unuturum, bazen unutmam. Sınıftakiler seninle niye dalga geçti? İsmi lazım değil diyeceğim. İsmi lazım değilin abonesi yüz otuz dokuz veya yüz kırk dokuzdu. Pek hatırlamıyorum ismi lazım değilim abonesini. Ee, benim abonem yirmi altıydı diye eski kanalımda. Onunla birlikte benimle dalga geçiyordu. İşte ezik falan diyordu. Abone sayın çok kötü falan diyordu. İsmi lazım değil. Abone sayım yüzünden dalga geçtiler yani. Direkt kısa şeyin. Yani biraz daha soru sorun bir de millet. Hadi. Hadi. Bu videonun
Efendim işitmedim, bana bir şey
Başka, başkaları takipçilerini seni sevmiyor.
dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Ben
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
işitmedim.
İki orta bir sade, haydi bana.
İki orta e haydi bana müsaade.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
Şimdi size okuyacağım. Başkaları takipçilerini seni sevmiyor. Ben efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. E haydi bana müsaade. He, takipçilerim beni sever. Ben de sizi seviyorum he. Sonuçta hem bir de kanal açmak da zor bir iş. Ve siz var ya bayağı şeysiniz. Arkadaşlar yani bakın iki üç günde on bir abone olmuşum. iki üç günde ve sizin sayenizde oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde bu kadar abonem oldu. Ve bunu bir üç günde dört günde falan başardık he. Öyle ne bileyim bir ayda falan başarmadık. Eski kanalımda yirmi altı abone için ben resmen iki bin yirmi dört yo zaten iki bin yirmi üç senesinde açtım ve bir yıl bekleyemem. Dur he, on ay falan iki üç ay beklemiştim. Anca on bir abone olmuştu eski kanalımda. Ve bu kanalda bir iki üç ya.
bir iki üç günde yani şu anda şu hiç olamaz. Bu da hala duruyor ya. Garibim. Oğlum niye hiçbir şey yazmıyorsunuz? Neyse, bay bay.